Merhaba arkadaşlar, trvl.com, hilecix.net, ben İbrahim. Bugün sizlere Candy Crush Saga oyununda süper bir hile botu hazırladım. Bu hile botu sayesinde arkadaşlar bütün bölümleri sıkıntısız geçebileceksiniz. İlk önce arkadaşlar ben Chrome'dan oynadığım için Chrome'u Trainer'dan seçiyorum. Kayıt numarası geldikten sonra arkadaşlar devam et butonuna tıklıyoruz. Şu an burada yapacağımız iş arkadaşlar ilk önce şöyle bakayım hangisiydi? Ne diyor arkadaşlar? Seviye tamamlamak için tüm malzemeleri aşağı indir. 70.000 puan kazan. Arkadaşlar bunun gibi bir bölüme girmemiz lazım. Tüm hilelerin aktif olması için. Bakalım ona benzer başka ne var? Jöleyi temizliğe girmeyelim arkadaşlar. Hemen dediğim gibi 15. bölümde mesela o var. Tüm malzemeleri aşağı indir. Bu hileyi arkadaşlar oyuna giriş yapıyoruz. Yani bu pencerede aktif edelim arkadaşlar. Diğer pencerelerde sıkıntı çekmeyelim. Şimdi hemen bakın şurada 7 tane vişne mi kiraz mı artık neyse onu indir diyor. Hemen arkadaşlar şuradan 10.000 güçlendiriciyi aktif et. Evet arkadaşlar aktif edildi. Şimdi hemen bir tane hamle yapıyoruz. Bakın güçlendiricilerimiz 10.000 tane oldu. Tamam. Şimdi hemen ardından sonsuz puan hilesini aktif et diyoruz. Sabit can hilesini aktif et. Siparişleri topla hilesini aktif et. En sonunda arkadaşlar malzemeleri indir hilesini aktif et diyoruz. Bölüm bitiyor. Gördüğünüz gibi puanımız sonsuz sınırsız oldu. Seviyeyi hızlı bir şekilde geçtik. Şimdi arkadaşlar istediğimiz bölümde oynayabiliriz. Tüm jöleyi temizle oyunlarında arkadaşlar temizlememiz gerekiyor. Yine göstereyim ben size. Bakın canımız 5 oldu farkındaysanız. Sonsuz can, sabit can. Hile trailerını bir yandan kapatabiliriz. Şimdi arkadaşlar hemen bir tane hamle yapıyorum. Oyun kendine gelsin. Video ile beraber biraz kasıyor onun için. Evet şu an geldi galiba. Hemen arkadaşlar bir tane hamle yapalım. Bakın puanımız sonsuz. Canımız sonsuz. Güçlendiricilerimiz 10.000 tane, 10.000 adet.
Tamam. Bunu da siz oynarsınız arkadaşlar bu bölümleri. Ben hemen çıkış yapıyorum. Tekrar bir bölüme girelim. Siparişleri topla bölümü arkadaşlar bende olmaması lazım ama şu an küçük seviyelerde olduğum için. 18. bölüme girelim. Tüm jöleyi temizle diyor. 12. bölüme baktık galiba. Yine bakalım. Tüm malzemeleri aşağı indir. 11. Siparişleri topla bölümü de aynı arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Siparişlerin bir tanesini topladığınız anda oyun bitiyor. Ben tekrar malzeme aşağı indir hilesini oyna diyorum. Bakın arkadaşlar, hiç oynamadan bu bölümü geçeceğiz. Bizden ayrılmayın arkadaşlar. Web sitelerimiz dediğim gibi hilecix.net, trvilla.com. Bakın hiç oynamadan bölüm bitecektir. Biraz daha bekleyelim. Eklentiyi durdur sıkıntısı yaptı. Hilemiz bu kadar arkadaşlar. Siz zaten gördünüz. Bakın oyun bitti. Herkese iyi hileler diliyorum. Bizden ayrılmayın. Hilecix.net, trvilla.com. Ben İbrahim.